Merhaba, bölüm ve meslek tanıtımımıza hoş geldiniz. Yayınımızı akademisyenimiz, mezunumuz ve şu an biz de dördüncü sınıf öğrencimizle gerçekleştireceğiz. Ee, çok kıymetli hocamız Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Tasarım Bölümü Başkanı Doçent Doktor Özlem Mutaf Büyükarman'la birlikteyiz. Ee, daha sonrasında e, mezun öğrencimiz Elif Macarlıoğlu'yla devam edeceğiz. Ve şu an dediğim gibi dördüncü sınıf öğrencimiz Ayşe Ezgi Kafkas'ta yayınımızı sonlandıracağız. Özlem Hocam hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Hoş bulduk, merhabalar. Ee, ben önce birazcık grafik tasarımcı neler yapar onlardan bahsetmek istiyorum. Bizim de ufak bir sunumumuz var. Aslında onun üzerinden paylaşacağım. Ee, şimdi hemen bir ekran paylaşayım sizlerle. Şimdi grafik tasarım bölümü görsel kültür yaratma konusunda e, oldukça etkin bir bölüm. Gelişen yeni teknolojileri ve görsel iletişim mecralarını kullanabilen, araştırmaya dayalı yaratıcı ve özgün çözümler üretebilen, eleştirel düşünme becerileri gelişmiş, özellikle deneysellikle, süreçle, oyunla, yaratıcılıkla beslenen e, ama sistemler kuran, sosyal olarak duyarlı, güncel çağdaş tasarım eğilimlerini izleyen e, donanımlı grafik tasarımcılar yetiştirmeye çalışıyoruz biz aslında bu bölümde. E, uluslararası alanda tanınmış sanatçı, illüstratör, tasarımcı ve reklamcılardan oluşan bir eğitim kadromuz var. Hem kadrolu hocalarımız hem de dışarıdan gelen, ajanslardan gelen hocalarımız var. Ve öğrenciler bu bölümde illüstrasyon, tipografi, fotoğraf, bilgisayar, baskı, grafik sanat tarihi gibi temel grafik tasarım dersleri sonrasında projelerle reklam tasarımı, yayın grafiği, ambalaj tasarımı, web tasarımı, animasyon, grafik arayüz tasarımı, multimedya tasarımı, sosyal amaçlı grafik tasarım ve e, kavramsal grafik tasarım besleyen yaratıcı stüdyo gibi derslerle çözümler üretiyorlar. E, aynı zamanda yüksek lisans ve sanatta yeterlilik programlarımız da var. Bu bütün akademik zinciri tamamladığımızı gösteriyor. Yani kendi akademisyenlerimizi de yetiştiriyoruz artık. Peki iş olanaklarımız neler? E, reklam ajanslarında reklam sanat yönetmeni, art direktör olarak çalışmak gençlerin genelde tercihi renkli bir seçim çünkü. E, in-house grafik tasarımcı dediğimiz firma içinde ilaç firması, giyim firması gibi e, yerlerde çalışmak e, grafik tasarım işlerinde. Masaüstü yayıncılık yine dergi, gazete, web tasarım ajansları, televizyon kanalları, post prodüksiyonu alanında e, illüstratör olarak çalışma şansı var. Grafik sanatçısı olarak yine e, sanatsal üretimlerde bulunma şansı var. E, ortak projelerde yine endüstri ürünleri tasarımcılarıyla, e, tekstil ve moda tasarımcılarıyla çalışma şansları var ve en önemlisi serbest freelance çalışma, proje bazlı çalışma imkanımız var ki bu çok değerli, hele de şu zamanda e, artık internet üzerinden her şey uzaktan yapılabildiği bir dönemde büyük avantaj ve İngilizce eğitim. Dolayısıyla yabancı dili oldukları için ve uluslararası etkinliklere katıldıkları için öğrencilerimiz deneyimli.
Hocalarımız arasında Gürbüz Doğan Ekşioğlu var. Ee, çok e, ünlü bir illüstratör. E, New Yorker dergisinin kapakları, Forbes dergisinin kapakları, e, yine The New York Times gibi dergilerde illüstrasyonları yayınlandı. Çok sayıda e, ödülleri olan, uluslararası tanınmış bir sanatçı Gürbüz Doğan Ekşioğlu. İllüstrasyon ve temel sanat derslerimizi veriyor, proje derslerimizi veriyor. E, burada işlerinden biraz örnekler görüyorsunuz. Yayın evimizden çıkmış kitapları da var aynı zamanda. E, sosyal medyada büyük takipçisi olan bir hocamız diyeyim. E, Profesör Emre Becer hocamız var. Yine tipografi, ambalaj tasarımı gibi konularda önemli yayınları var. Üniversitelerde ders kitabı olarak okutulan. E, Fevzi Karakoç hocamız özgün baskı resim ve yaratıcı çizim teknikleri alanında öğrencilerimizin e, sanatsal içgüdülerinin gelişmesi üzerinde e, yine çalışmalar da bulunuyor. Kendisi aynı zamanda önemli, e, Türk sanat dünyasının önemli ressamlarından bir tanesi. E, Demet Karapınar hocamız var. Dijital medya, mult, e, animasyon, multimedya ve grafik arayüz tasarımları hocamız. Onun da kendi sanatsal üretimleri var. E, benim yine alanım reklam tasarımı, reklam proje olmakla beraber onun dışında yine yaratıcı stüdyo e, ve yaratıcı düşünce teknikleri gibi dersleri de veriyorum. Kendi çalışmalarım da var. Sosyal sorumluluk alanında da öğrencilerime projeler yaptırıyorum. Dersleri çok hızlı geçeceğim. Zaten bahsettim. Aslında programdan okunması zor ama e, kontenjanlarımız da yıl yıl değişebiliyor. Ama şöyle ki e, hani korkutmayan bir sınav yapımız var aslında, öyle söyleyeyim. Çünkü e, hazır bitmiş bir, e, yetişmiş bir öğrenci değil. Bizim burada hedefimiz potansiyeli olan öğrenciyi yakalamak. Çünkü zaten üniversiteye girdiğinde bütün eğitimleri verip birçok şeyi öğretiyoruz. Dolayısıyla alana merakının, ilgisinin olması. İşte biraz fotoğraf çekiyor, biraz çizim yapıyor, malzemeler topluyor, bu, bu alanda meraklı, yaratıcı düşünme potansiyeli var, farklı bir bakış açısı var. Bunlar bizim için önemli. Dolayısıyla buna yönelik bir e, yetenek sınavı yapıyoruz. E, pandemi öncesinde yetenek sınavı, çizim sınavımız oluyordu. Onun dışında portfolyo değerlendirmeleri e, de aynı şekilde devam ediyordu. Pandemide de bunu sürdürdük. Bunlar temel sanat derslerimizden örnekler, nokta çizgi çalışmaları, Ee, yine renk çalışmaları, obje üzeri çalışmalar, Gürbüz hocamızın yaptırdığı doku transferleri, malzeme, e, obje başkalaştırmalar diyelim. E, hızlı geçeceğim örnekleri çünkü daha çok paylaşmak istediğimiz şeyler var. Buradan birazcık bir genel fikriniz olsun, girişte neler yapılıyor. İllüstrasyon dersinden yine e, bir takım örnekler.
E, renkli, keyifli çalışmalar yapıyoruz. Bunlar özgün baskı dersinden monotip baskıyla yapılmış sanatsal çalışmalar, serigrafiden örnekler, gravürden örnekler, baskı atölyelerimiz. Bu arada e, iki tane çok amaçlı stüdyomuz var. E, çok şey için, işte sanatsal üretimler için kullanabildiğimiz. E, proje derslerinden işte e, müzik projeleri çok yaptırmıştık. Bir dönem onlarla ilgili örnekler. Pardon. Öğrencilerimizin ambalaj, afiş, e, kendi ürettikleri e, proje parçalarından görseller. Son derece renkli, keyifli çalışmalar tabii. E, bu arada mesela e, çok fazla etkinliğe de katılıyoruz. BASE, e, Türkiye çapındaki Güzel Sanatlar Fakülteleri yarışmasında her sene en az dört beş öğrencimiz e, sergileme kazanıyor. Yine yurt dışında poster, poster nokta org'da, e, sonra e, diğer afiş yarışmalarında, Ekvator Poster Bienalinde öğrencilerimizin işleri gene sergileniyor. Çift anadal, yandal programlarımız önemli. Bunlar mesela tekstil moda tasarımıyla çift anadal yapan bir öğrencimizin üretimleri. Dolayısıyla burada o yüzden biraz moda tekstilden de e, teknikler görüyorsunuz. Müzik projelerinden e, sonra gene sosyal sorumluluk projeleri. E, Poster Monday'de, e, Black Poster'de farklı yarışmalarda sergilenmiş işler bunlar da Poster for Tomorrow'da. Sosyal konuları ele aldığımız çalışmalar. Yine Paris Anlaşması için yapılmış bir çalışma. E, sigara ile ilgili kampüs için yapılmış bir çalışma bu. E, Birleşmiş Milletler'in yine iki bin otuz sürdürülebilirlik hedefleri için yapılmış çalışmalar var. E, böyle işte araştırmalar yapıyoruz, boardlar yapıyoruz, konsept boardlar, zihin haritaları, mind map'ler, fikir yaratıcı fikir geliştirmek için farklı tekniklerle çalışıyoruz. Bu da aslında bizim az, az sonra sunum, konuşma yapacak eski mezunumuz Elif Macarlıoğlu'nun ablasının işleri, bizim ilk jenerasyon mezunlarımızdan Elif'ten önceki onun çalışmaları. Bunlar Base'de sergilenen işlerden şehir projeleriydi. Mardin ve Giresun. Ee, Parklar için çalışıyoruz. Hani parkların kimliklendirilmesi veya İstanbul'da farklı bölgelerin çalışılması üzerine bunlar o bölge projelerinden, reklam projelerden yine farklı örnekler. Öğrencilerin neye ilgisi varsa, yatkınlığı, yeteneği varsa biraz onu da daha geliştirip teşvik etmekte bir görevimiz oluyor. İllüstrasyon alanında çalışan oluyor, tipografi alanında çalışan oluyor, fotoğraf alanındaki fotoğraf derslerimiz de çok yoğun. Fotoğraf bölümü kadar dersimiz var aslında. Bunlar tipografi derslerinden ve yayın grafiği derslerinden örnekler. Portfolyo, sanatsal programlarından örnekler. Ee, yine Genç Kırmızı'ya öğrencilerimiz aynı zamanda katıldı. Ambalaj çalışmaları. Aslında her alanda donanımlı öğrenci yetiştirmeye çalışıyoruz. Desen amfimiz zaten üniversitemizin hani e, Türkiye'de tek diyebileceğimiz özel e, yapılmış bir desen amfimiz var. Orada desen dersleri alınıyor. Yine iMac laboratuvarlarımız, e, çok amaçlı stüdyolarımız, öğrencilerin maket yapabilmesine, baskı yapabilmesine, fotoğraf çekebilmesine, fotoğraf stüdyomuz. E, sergilerimiz gerçekleştirdiğimiz sergilerden bir takım görüntüler. Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde. İstanbul Tasarım Bienali kapsamında Akbank Sanat Galerisi'nde yine gerçekleştirdiğimiz etkileşimli bir proje, panellerimiz. Yani aynı zamanda sanat ve tasarım alanındaki sosyal hayatı hem sağlamaya hem içinde yer almaya katılmaya çalışıyoruz uluslararası ve e, ulusal anlamda. Bunlar yine Base'de sergilenen işlerimizden, Design Week Turkey'de sergilenen e, işbirliği yapılmış e, iç mimarlık öğrencileriyle ortak çalışma, e, sosyal içerikli tasarımlar, biyolojik çeşitlilik ve e, gender equality üzerine farklı örnekler göreceksiniz. E, Poster for Tomorrow'un yine borderless e, sınırlarla ilgili bir kampanyası, göç ve sınırlarla ilgili. Genç Kırmızı Kitap kapakları, tasarımları, Ekvator Poster Bienalinde tek Türk öğrenci otizm posteriyle bizim öğrencimiz de iki bin on altıda. E, bu senede yine e, iki öğrencimizin e, işleri kazandı. Duygu ve Ece'nin kanser ve e, eşitlikle ilgili işleri. E, yine bu sene Grafikerler Meslek Kuruluşu'ndan hem eski o, e, mezunumuz Olgun Kaşıkçı'nın ödülleri var, hem e, Elif'in dört farklı dalda kazandığı ödüller var. Yayın grafiği, aplikasyon tasarımı, kurumsal kimlik tasarımı ve afiş tasarımı sanıyorum. E, afişleri aynı zamanda Tayvan Uluslararası Öğrenci Tasarım Yarışması'nda da e, sergilendi, ödül kazandı. E, bu şekilde ilerliyor. Üsküp Poster Bienalinde de e, yine e, öğrencilerimiz katılıyor, derece aldılar daha evvelinde. İşte logo yarışmaları. Böyle aslında e, meslek olarak baktığınızda, şöyle ekran paylaşmayı durdurayım. E, oldukça renkli, üretmesi keyifli e, bir alan grafik tasarım. Dolayısıyla e, sadece e, iş olarak demeyeyim ama işinizi severek yaparsanız başarılı olursunuz. Bence en önemli şey o. Şimdi sözü ben Elif'e e, ve Ezgi'ye bırakacağım. Çünkü onlar bu işi çok severek yapanlardan ve e, anlatacaklardır. E, ben de keyifle dinleyeceğim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Gerçekten e, görsel bir şölen yaşadık şu anda. <laughs> Çok kıymetli paylaşımlarınız. Ee, Elif'le başlayalım.
Teşekkürler.
Elif, birazcık seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Elif. Ee, iki bin yirmide mezun oldum. Ee, ardından iş hayatına başladım. Ee, siz, siz devam edebilirsiniz sorularla. <laughs>
Anlayamadım.
Şey, siz sorularla devam edebilir misiniz?
Tabii, yani kısa, e, kısaca kendini e, tanıt, ondan sonra ben devreye gireyim.
Ben mi anlatayım?
Olur mu?
Daha hani ok- okulla ilgili mi söyleyeyim?
Tamam. Evet, yok yani e, isim soy isim. Şimdi orada bir şey oldu. E, üst üste indi.
<laughs>
Orayı kesemeyebilirim. E, ben tekrar sorayım sana, kendini tanıtabilir misin diye.
Tamam. Çünkü şu an çalışmadığım için devamı getiremiyorum.
E, ha, tamam.
<laughs>
Tamam, tamam. E, Elif, biraz seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Elif. iki bin yirmi yılında mezun oldum grafik tasarım bölümünden.
Teşekkür ederiz. Ee, peki Elif, merak ettiğimiz şeylerden e, bir tanesi, aday öğrenciler de bunu çok merak ediyorlar. E, Yeditepe Üniversitesi'ni tercih etme sebepleri nelerdi?
Şimdi benim farklı bir durumum vardı. Özlem Hoca'nın da bahsettiği gibi. Benim ablam Yeditepe Grafik Tasarım mezunuydu. Ben o yüzden akademik, akademik kadroyu da biliyordum, işte olanakları da biliyordum. Gözüm kapalı gittim diyebilirim. Ama şimdi bana deseler ki tekrar seçer misin? Tabii ki seçerim derim. Çünkü e, mesela Özlem Hocam'ın da tekrar dediğim gibi bahsettiği işte M E C stüdyoları, e, yine fotoğraf stüdyoları, bütün olanaklar, yani öğrencilerin ihtiyacı olduğu her şey okul tarafından sağlanıyor. Bunun üstüne sergiler oluyor, workshoplar oluyor, uluslararası bizim, e, kendimizi kanıtlayabileceğimiz, kendimizi gösterebileceğimiz, e, yarışmalar oluyor. Mesela geçen sene katıldığım bir workshopta Mirko İliç gelmişti. New York'taki School of Visual Arts'tan. Onunla bir hafta geçirdik. Yani böyle çok kıymetli etkinlikler oluyor. Bu şekilde.
Peki. Peki almış olduğunuz eğitim, meslek hayatınıza kattığı artılar neler? Yani kendinizi hangi noktalarda farklı hissediyorsunuz?
Hı hı.
Şimdi bana göre grafik tasarım mezunu olunca grafik tasarımcı olarak değil de kreatif bir birey olarak mezun oluyoruz ve iş alanımız çok geniş. Hele ki şu an sosyal medya çok hani rağbet gördüğü için mesela işte yine dediğim gibi masaüstü grafik tasarımcılık da olabilir, reklamcılık olabilir, çizim seviyordur, illüstratör olabilir, fotoğrafçı olabilir. O kadar çok çeşit var ki buradan mezun olduktan sonra. Çünkü bizim e, aldığımız eğitim de çok kapsamlıydı. Mesela ambalaj tasarımından dediğim gibi fotoğrafçılığa kadar hepsini gördük biz. Ve bütün alanlarda e, yani nereye yönelmek istiyorsak ona göre bizi e, eğittiler. Ve ona göre tercih yaptım ben de.
Ee, biraz önce Özlem Hocam sunumunda senin yaptığın projelerden bahsetti.
Hı hı.
Birazcık onlardan bahseder misin bize?
O mesela evet, e, yaptığımız projeler hani gerçekten kendinizi vererek, isteyerek yaparsanız ve hocaların yönlendirmelerine uyabilirseniz e, güzel hani başarılar elde edebilirsiniz. Ve mesela işte G M K'da e, işlerim sergilendi, Tayvan'da, Meksika'da posterlerim sergilendi. Yani e, bize açtığı kapılar okulun aslında gerçekten çok kıymetli.
Teşekkür ederim. Peki bu bölümü seçecek öğrencilere gelmeden önce ya da geldikten sonra eğitim hayatı boyunca tavsiyelerin neler olur?
Hı hı. Öncelikle hani eğer diyorlarsa ki keşke benim bir tanıdığım burada okumuş olsaydı da hani bana birazcık şey yapsaydı, hani içeriden bir bilgi, ben gerçekten e, tavsiye ediyorum. Yani hani şey nasıl diyeyim, öyle böyle boş övgüler yağdırmıyorum şu an. Gerçekten çok kaliteli eğitim alabileceğiniz bir okul. Girdikten sonra her işinizi saklayın. Her işinizi, yapım aşaması, mesela atıyorum logo tasarlayacaksanız onu çizimle başlarsınız mesela, denersiniz. Ondan son haline kadar bütün değişikliklerini saklayın ve e, dosyalayın derim. Ondan sonra projeleri gerçekten çok verimli yapın. Çünkü bazen mesela bize verilen projeler e, gerçek ajanslara giden işler oluyor ve başından sonuna kadar sizin yapmanız isteniyor. Bunu yaptığınız zaman çok kapsamlı proje ortaya çıkıyor ve portfolyonuz da çok güzel gözüküyor. Onun dışında da yine Özlem Hocam'ın bahsettiği gibi e, poster poster nokta org'da e, poster yarışmaları e, listeleniyor. Onların hepsine katılmaya çalışın. Ve ondan sonra hani e, uluslararası başarılar elde ettiğiniz zaman bu C V'nizde de çok güzel gözükecektir. O şekilde.
Teşekkür ediyorum e, katkılarından dolayı. E, Ezgi ile devam edelim. Ezgi, hoş geldin. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk, merhaba. Ee, ben dördüncü sınıf grafik tasarım bölümü öğrencisiyim. Aynı zamanda reklam tasarımından da çap yapıyorum, çift anadal yapıyorum yani. Ee, hem kendi bölümümün hem de fakültemin temsilciliğini yapıyorum. Ee, aynı zamanda da Tribal İstanbul Ajansı'nda şu anda stajyer olarak çalışıyorum.
Eee, bu şekilde. <chuckles>
Çap yapman, e, şimdi çap konusunda e, çok zor olduğu söyleniyor. Bu konudaki fikrin nedir? Yani çap gerçekten seni bu kadar e, zorluyor mu?
Şimdi zorlanma seviyesi aslında kişinin kendisinde biten bir şey. Yani eğer gerçekten derslerine odaklıysa, eee, akademik anlamda kendisini geliştirmeye hevesli bir öğrenciyse, yani üstesinden gelemeyeceği bir şey yok. Ben özellikle reklam tasarımını seçmemin sebebi şuydu: Eee, grafik tasarım bize hem teorik anlamda hem de üç boyutlu anlamda çok fazla vizyonumuzu geliştiren bir bölüm. Ancak, eee, ben işin biraz daha, eee, teori kısmını da öğrenmek istedim. Böylece olur da ileride, eee, kendi ajansımı kurmak gibi bir durumum söz konusu olursa ya da, emm, daha yüksek mertebede çalışmam gerekirse en azından işin hem görsel kısmını hem de, eee, yazılı kısmını bilebileyim diye, eee, her anlamda vizyonumu arttırmak için bu bölümü seçtim. Zorlanma olarak da grafik tasarım bölümü gerçekten emek isteyen, eee, ve kendinize adamanız gereken bir bölüm. Eee, lay lay lom bir şekilde geçmiyor. Yani kendi kişiliğini oluşturuyorsun ve kişiliğini yansıtıyorsun aslında yaptığın tasarımlarda. Eee, diğer açıdan reklam tasarım bölümü de dediğim gibi işin daha teorik kısmı olmasına rağmen yine çok yaratıcılık gerektiren bir bölüm. O yüzden, eee, eğer, yani ben kendi adıma konuşayım, eee, her iki bölüme de gerçekten gönlümü vererek çalıştığım zaman hiçbir zaman zorlanmadım. Yani ikinci sınıftayım şu anda reklam bölümünde ve, eee, gayet güzel gidiyor benim için. O yüzden dediğim gibi hani kendinizi yansıtırsanız, severek yaparsanız zorlanmak gibi bir durum söz konusu olmuyor.
Gerçekten o kadar güzel özetledin ki e, isteyerek yaptığın her şey aslında e, çok kolay. E, peki Yeditepe'ye gelmeden önce tercih sebebin neydi?
Evet.
Yani neden Yeditepe Üniversitesi'ni tercih ettin?
Eee, şöyle, benim babam Marmara Güzel Sanatlar, eee, Türkiye Sanatları bölümünde öğretim üyesi. Yani ben aslında küçüklüğümden beri sanatın içindeydim. Annem de aynı zamanda yine Marmara Grafik Tasarım bölümünden mezun ve şu anda benim eğitim aldığım hocalarımın da öğrencisiydi. Eee, ben <chuckles> birçok hocamı aslında ismen küçüklüğümden beri biliyordum ve buraya gelmemdeki en büyük sebep de ilk önce akademik kadrosu oldu. Yani hem isimlerini bildiğim için, her bir hocamın birbirinden değerli olduğunu bildiğim için ve daha sonrasında da kendim yaptığım araştırmalarla alabileceğim eğitim potansiyelini gördüm. Eee, bu benim Yeditepe'yi seçmem için gerçekten en büyük sebep olabilir. Eee, ikinci olarak da Yeditepe, eee, Elif'in de dediği gibi gerçekten bir öğrenciye vakıf üniversitesi olarak çok güzel olanaklar sağlıyor. Ve yine söylediğim gibi bir öğrenci gerçekten el, yani elindeki imkanları kullanmayı iyi bilirse o zaman, eee, Kendi yolunu çok güzel açıyor ve Yeditepe de bu konuda öğrenciye her daim destek olan bir okul. Eee, ben çok fazla araştırma yaptım. Yani hangi okula gideceğim, ne yapabilirim vesaire falan diye bayağı geniş kapsamlı bir araştırma yapmıştım ve bu okulu seçmemdeki özellikle bölümümle alakalı en büyük sebep akademik kadrosu ve öğrenciye verdiği destek, tanıdığı olanaklardı yani.
Çok güzel, teşekkür ederim. Peki öğrencilik hayatında en önemli şey kampüs hayatı. Yani kamp, en çok kampüste zaman geçiriyorsunuz ve belki de hayatınızın en e, önemli bir dönemini. Birazcık kampüs hayatından bahseder misin bize?
Eee
Öğrencilikte kampüs hayatı gerçekten bu kadar önemli mi? Ve neler yapıyorsunuz kampüste?
E, çok özledim böyle söyleyince. <chuckles> Pandemiden dolayı bir yıldır gidemeyince böyle gözümde canlandı.
<laughs>
Neler yapıyorduk diye söyleyeyim maalesef. Eee, bir kere yeşilliğin içinde bir okul. Yani inanılmaz güzel oksijeni olsun, hayvanseverliğiyle olsun falan. Yani biz dersten çıkıp o kendimizi çimlere atıp çizim yapmayı, müzik, müziğimizi açıp o arkadaş ortamıyla oturmayı çok seviyorduk. Ee, onun haricinde kampüs hayatı denilince mesela okulumuzun sosyal tesisi çok güzel. Ee, birbirinden farklı kafeleri, işte öğrenciye tanıdığı böyle eğlence olanakları falan var. Ee, özellikle okulun e, dönem olarak ilk açıldığı zamanlarda böyle çok renkli bir dönemi var. O da şey, e, çok pardon, e, kulüp seçimleri. Bir sürü stand açılıyor, bir yandan müzikler işte çalıyor, bir yandan öğrenciler aktif bir şekilde standtan standa hangi kulübün ne olduğunu öğrenmeye çalışıyor falan. Yani kampüs hayatı deyince benim gözümde direkt bu anlar canlanıyor. Onun haricinde e, ya ben hayvanları çok seven bir insanım ve o köpeklerin etrafta koşuşturması, işte yemek verişimiz falan aklıma geliyor. Diğer kampüs hayatı dediği zaman eğit- aldığımız eğitimle okulun o kadar iç içe geçtiği canlanıyor ki gözümde. Çünkü mesela Elif'in de dediği gibi bir fotoğrafçılık dersinde dışarı çıkıyorduk, bahçeyi çekiyorduk, birbirimizi çekiyorduk. Yani her şey, bütün derslerimiz özellikle bizim bölüm açısından kampüs hayatıyla çok interaktif bir hale gelmiş durumdaydı. O yüzden de hem bir yandan eğlencenin tadını çıkartırken bir yandan da eğitimimize devam ediyorduk. Yani bir çayımızı kahvemizi alıp bile e, bahçeye çıkmak, işte e, orada oturmak çok güzeldi yani. Kampüs hayatı denince Yeditepe için çok güzel şeyler söyleyebilirim.
Kampüs e, gerçekten hepimiz çok özledik.
Evet.
E, zaten e, yaşamın doyuruculuğunda Türkiye birinciliğimiz var değil mi bu konuda? E, bu anlamda biz çalışanlar, siz de öğrenciler olarak gerçekten çok şanslıyız. E, kariyer hedefinden bahsettin ama biraz daha bize, e, çünkü o kadar donanımlı e, kendini yetiştiriyorsun ki hani e, hem çift anadal yapıyorsun, bölümünü okuyorsun ve hedeflerin çok net. Bizi bu bunu biraz daha bize açabilir misin?
Ee, şimdi şöyle,
Neler yapacaksın sonrasında?
Tamam. <chuckles> Ee, şimdi hem Özlem Hocam'ın hem de Elif'in söylediği gibi çok geniş bir sektör. Ee, bunu tekrar söyleyeyim. Ee, ben kendi adıma konuşmak gerekirse okuldan mezun olduktan sonra, e, yani şu anda çalışıyorum evet ama piyasayı, piyasaya daha hakim olmak istiyorum. Ee, kariyer anlamında, yaptığım işler anlamında, freelance işler anlamında. Ama asıl olarak hedefim, e, ben üniversitenin hazırlık kısı-, yok, şeyinden, hmm, sınıfından beri akademisyen olmak gibi çok net bir hayalim vardı ve hala da bu hayalimin peşindeyim yani. Ee, yani hem Yeditepe olsun hem de hocalarım açısından hani onlarla birlikte eğitim verebilme, e, düşüncesi beni çok mutlu ediyor. O yüzden dediğim gibi kısa bir süre bile olsa bir süre, e, piyasayı takip edip bu şekilde çalıştığım gibi bir ajansta kısa dönemli bir çalışma yapıp daha sonrasında okula başvurmak istiyorum. Çünkü akademisyen olmak istiyorum. Çünkü kendi, e, bilgimi bir başkasına aktarma düşüncesi de beni çok mutlu ediyor. Öğretmek, eğitmek çok güzel bir şey. O yüzden aslında net hedefim akademisyenlik ama onun öncesinde de kendimi teorik ve işte yaptığım işler anlamında do-, doldurmak için de, e, sektörü, sektörde çalışmayı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Ezgi. Gerçekten bu enerjinin bir akademisyen olarak da öğrencilere çok güzel geçeceğini düşünüyorum. Çok sağ ol, çok teşekkürler. Özlem Hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Aslında var. Bizim işimiz Ezgi'nin de dediği gibi e, uygulaması tabii çok olan bir iş. Dolayısıyla e, hem yüksek lisans hem doktora sanatta yeterlilik programımız var. Evet, akademisyenliğe kadar ilerleme olanağı var ama e, onun öncesinde o sektör deneyimini de yapmak çok önemli. Çünkü o zaman e, daha çok e, öğrenme ve bildiği, daha çok uygulama şansın var aslında. Bunun dışında da e, bahsettiler. Uluslararası işbirlikleri bizim için çok önemli. Çok yakın zamanda School of Visual Arts'la, New York School of Visual Arts'la bir işbirliğimiz oldu. Hatta bunu biraz daha ilerletme aşamalarındayız. Şimdi ipucu veremiyorum ama hani karşılıklı gidilip geliniyor, workshoplar yapılıyor, sergiler yapılıyor. Bunlar da öğrencilerin çok ufkunu açan bir şey. Erasmus da aynı şekilde. Erasmus'ta giden öğrencilerimiz de çok e, farklı bir kültürün içinde yer alıp farklı şeyler görüp kendilerini geliştirmiş olarak tekrar bizlerle buluşup devam ediyorlar eğitimlerine. Ee, öyle benim, ben de on senedir burada hocalık yapıyorum, öyle söyleyeyim ve on yıldır mezunlarımızın birçoğunun e, uluslararası ajanslarda, önemli tasarım ofislerinde e, çok iyi noktalara geldiğini gördüm. Ödüller aldığını, Cannes'da ödül alan öğrencimiz oldu gene aynı şekilde. E, birçok alanda farklı ödüller kazanan, başarılar kazanan öğrencilerimiz oldu. Bunları görmek tabii bizleri çok çok mutlu ediyor.
E, bu şekilde e, ben de konuşmamı noktalayacağım. Çok teşekkür ediyorum. E, renkli, keyifli bir meslek.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz Özlem Hocam, ee, Elif, Ezgi'ye katkılarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.